Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beyaz nokta nasıl yapılır? Şöyle nokta. Toca Familia istedi. Ben de tabii ki çekerim dedim. Ben de şu an sizin için çekiyorum. Arkadaşlar, ilk olarak ayarlara giriyorsunuz. Tablette duruyor. Telefon hakkında ya da cihaz hakkında diye bir şey var. Buraya tıklıyoruz. Sonra buradan yazılım bilgileri diyoruz. Burada yapım numarası diyor. Buna tıklıyoruz. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu beyaz noktayı sildim. Şu an bende beyaz nokta yok. Şimdi şu yapım numarasına bakayım. Bir kere buna tıklıyoruz. Geliştirici modu etkinleştirildi diyor gördüğünüz gibi. Buradan burada çıkıyorsunuz. Buradan geliştirici seçenekleri geliyor. Buraya tıklıyoruz. Buradan aşağıya iniyorsunuz. Girdi diyor, bakın. Girdi. Buraya dokunmaları göster diyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani bugünlük son videomdu. Bugünlük, yarın bir sürü video yine gelecek. Görüşürüz.